Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım için Toca Life oynuyoruz. Çünkü o istedi. Yani o istemedi ama onun için çekiyorum. Yani onun yorumlarını da kenara koyarım.
Beni hep sel edir ya.
Çok tatlı bir arkadaş. Yorumlarını koyacağım. Yorumlarını görebilirsiniz şu an. Ona abone olursanız çok sevinirim. O zaman çok uzatmadan başlayalım.
Toca Boca.
En son konserdelerdi. Bu da ikinci konserleri. O zaman başlayalım. Çocuklar hadi yormayın beni. Apoko çok tatlısın. Ay evet, çok tatlısın Poco. Her geldiğimizde seni seviyoruz. Gel bir kucağıma sen. Kızım dur, ısırır. Yok hanımefendi, ısırmaz. O çok nazik biridir. E, tamam Zübeyde Hanım, öyle olsun. Oh, oh. Ay çok tatlısın. Ruff ruff. Ay ruff ruff. Ay gel buraya, gel. Neyse biz konsere geç kalmayalım. Gelin çocuklar. Kucak kucağa gidelim. Daha ne kadar çok yol var çocuklar, siz bilmiyor musunuz? Vallahi anne, bizim hiçbir şeyden bildiğimiz yok ki. Bilelim. Arkadaşlar bug'a girdi. Bir dakika, bir karakterlere girmem lazım. Çünkü bug'a girmiştim. Heh. Gelin çocuklar. Aa kızım.
Tuvaletiniz falan varsa lavabo var. Benim var. Tamam, mikrofona girmez. Şimdi bunlar da iğrenmiş, o yüzden böyle yapmış. E yok bir şey, o ses benden gelmedi. Tamam kızım. Anne bugün konser akşama kadar. Yok kızım, bir saat. Tamam. Hemen geçmemiz lazım. Arkadaşlar önceki videodan dediğimiz gibi e, kanala abone olan kişilere şöyle üç tane üç kişiye altın bilet veriyoruz. Bir dakika. Çocuklar yıldız falan filan alacak mısınız siz? Hayır. Şunu kim takacak? Ben. Tamam. İlk ben çıkıyorum değil mi? Evet kızım. Beni kimse korkutamaz. Ama siz beni kurtarabilirsiniz. Ormanda bir mantar arıyorum. Bulan var mı? Bulan varsa bana versin. Ben Aa, o da ne? Bir tane kız avcı. Seni avlayacağım. Hayır. Evet. Hayır. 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 O zaman hayırdır. Hey, sıra bende. Şarkı söylemek de bende. Sen ne karışıyorsun bu işimize? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? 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 Ben sadece iyiliğin için söylemiştim. Ben gidiyorum o zaman. Bir dahakine inşallah görüşmeyiz. Hey gıcık, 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 ne yapıyorsun? Gıcık, gıcık, ne yapıyorsun? Söyle hadi bir, bir, bize. Hı. Evet arkadaşlarımız, konserimiz bitmiştir. Bir dahakine görüşürüz. Bir dahakine görüşürüz. Bu konserim en güzel konserimdi. Diğer konserde annem ve Duygu teyzem yapmıştı. O zaman hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.